Bu arada Dursun Hanım'ın kız kardeşi hatta bekliyor, onu yayına alalım bir. Alo, merhabalar, duyuyor musunuz beni?
Evet, buyurun.
Siz e, hangi kardeşsiniz? Şimdi bir kavgadan bahsediliyor, bayılma anında evde olan bir kardeşten bahsediliyor. Bir de daha sonra işte Hüseyin Bey kaybolduğu gün ben kız kardeşimin yanındayım demiş Dursun Hanım. Siz hangisisiniz?
Alo, ben ablasıyım Dursun Hanım'ın.
Evet.
Ee, ondan sonra bak, ben Dursun Hanım'ı bayramın dördüncü gün, üçüncü günü aradım. Ne yapıyorsun dedim. Bayramlaştık.
Evet.
Ondan sonra Dursun dedi ki, abla dedi, benim dedi enişte, enişten dedi eve gelmedi dedi. Dedim niye gelmedi dedim, konuşmuyoruz dedi. Niye dedim? Dedi kayınbabam dedi salmıyor kocamı benim yanıma dedi.
Kayınpederi göndermiyor.
Evet, kayınbabam dedi salmıyor dedi.
Peki sen e, kız kardeşinle hiç konuşmamış mıydın daha önce?
Yok, konuşuyordum, devamlı konuşuyordum.
E ama üç aydır zaten evde yokmuş Hüseyin Bey.
Ben enişte biliyorum. Bayramda dedi yani ben gelmesini istedim dedi. Çocuklarımla beraber bayramlık bayram yapalım dedim dedi. Bayramı beraber yapalım dedim dedi.
Evet.
Ama dedi salmadı dedi. Kayınbabam dedi. Ben de dedim ki bacım dedim o zaman dedim şey yapaydınız dedim. Arayaydın kocanı dedim. Aradım dedi, telefonunu açtırmadı bana dedi. Bunu öyle söyledi.
Dursun Hanım.
Sonra geri biz dördüncü bayram günü beni aradı. Saat ikindi akşam saat dokuz on arasıydı.
Evet.
Ağladı. Abla dedi. Ne oldu ablam dedim. Enişten kayıp dedi. Ne biliyorsun dedim. Dedi bana dedi telefon geldi abla dedi. Ağlıyordu. O sırada ben dedim ki kim kaybetti dedim. Dedi kayınbabam dedi geldi benden kıyafetlerini aldı dedi. Mersin'e gidecek dediler dedi. Ondan sonra dedi. <coughs> Ondan sonra dedi, geri bana telefon geldi böyle böyle oldu dedi. Tamam, benim kız kardeşim panik atak var, konuşamıyor. Ama ne varsa bak o Mehmet işlerini dışlarını bilmiyor. Oraya oturmuş yalan dolan konuşuyor. Mehmet bir sefer burada yok.
Sen.
Gaziantep'te değil Mehmet. Nereden biliyor içini dışını? Kayınbabası biliyor, görümleri biliyor.
Niye yalan konuşuyor sizce?
Ne, neyi yalan söylemişim mesela?
Ne çıkarı olabilir?
Hayır, hayır yalan dolan konuşuyor hanımefendi bak.
Neyi, hangisini ablacığım?
Niye yalan dolan konuşuyor? Çünkü o kayınbabasından duyduklarını konuşuyor. Dedesinden duyduklarını aktarma yapıyor. Bu Antep'te yoktur.
Ne yapıyor?
Mehmet Antep'te de, Mehmet Antalya'da yaşıyor.
Dedesinden duyduk.
E zaten ben duyduklarımı söylediğimi ilk program günü söyledim. Ben ya mahkeme kararından bahsettim.
Ama olmuşu gibi doğru anladım.
Mesela elimde ses kaydı var. Ablacığım hepsi müsbet bunların.
Beyefendi, beyefendi siz doğru konuşun. Bu yirmi üç seneden beri benim bacım kaynanasına baktı, kayınbabasına baktı, kocasına baktı.
Tamam, bir şey sorabilir miyim?
Siz bu düşüp de oması kırıldı, benim yeğenlerim altından aldı. Banyosunu yaptırdı, şunu yaptırdı.
Tamam, tamam bir şey sorabilir miyim?
Siz bu yayına çıktınız, çıkarlı yalan konuşuyorsunuz.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim ablacığım sana?
Sorabilirsin beyefendi.
Heh, tamam. Şimdi bu mahkemenin verdiği Resul ve Yakup'a verdiği bir uzaklaştırma kararı.
Mahkemenin verdiği. İki, benim telefonumda şu an Hüseyin dayımın, Hüseyin dayıma ait olan ses kaydı var. Şimdi bu da mı yalan? Bunu da mı ben yaptım sence?
Tamam bak ben onlara yalan diyemiyorum. Onlar hükümetin verdi.
Ha bir saniye. O,
Peki biliyor musun bu konuda bir şey?
Bak bak beyefendi, beyefendi ben o konuda bir şey bilmiyorum. Niye bilmiyorum? Çünkü ben
E kız kardeşinin eşi, çocukları nasıldı ilişkileri bir şey bilirsin mutlaka.
benim efendim
Kız kardeşinin eşi, çocuklarıyla ilişkileri, işte onu dövüyorlarmış, mahkeme karar çıkmış. Hiç duymadınız mı bunu?
hayır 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 son sıralarda olduysa bir şey diyemem. Ben devamlı da kız kardeşimin yanındaydım. Giderdim de gelirdim de. Ben bundan bir sene önce ben kız kardeşimin yanına her daim için gidip geliyordum. Ama son sıralarda böyle bir şeyde benim hiçbir hakkı bir şeyim yok, bilgim yok.
Hiç gelmez.
Ama ben yalan dolan konuşuluyor. Çünkü benim yeğenlerime bak.
Peki kız kardeşinin, kız ka...
Benim yeğenlerim Yakup olsun, o olsun. Bir kediye öte git diyen bir insan değil yani. Diyecek insan değiller.
o zaman mahkemeler yalan söylüyor.
Tamam mahkemeler yalan söylemiyor. Senin deden beyefendi. İki kuva yoğurt getirdi. Benim bacımı dövdü. Bu da mı yalan? Benim bacımı biz aldık hastaneye götürdük beyefendi.
Ablacığım bak, ben şiddetin asla yanında değilim.
Bir dakika bir dakika ben dinle.
Kim şiddete uğradıysa, bu şiddeti kim yaptıysa hemen akabinde karakola gidilir, bilgi verilir. Ben şiddetin yanında
Bir dakika
Hayır, bir de
değilim.
bir dakika. Sen beni dinliyor musun beyefendi?
mesele şu anda geçmişte kim kimi dövdü, o oldu, bu oldu değil.
Cevap ver bana. Beni dinle ondan sonra cevap ver.
Kayıp bir insan var. Ölü, ölü mü, hayatta mı onu da bilmiyoruz.
Sen beni dinliyor musun?
Sizce ne olmuş olabilir? Peki eniştenize ne oldu?
Biz eniştemin
Siz ne tahmin ediyorsunuz?
biz eniştemin sağ bulunup meydana çıkmasını biz istiyoruz. Biz eniştemiz bizim bir çocuk gibiydi. Bizim eniştemiz kayboldu olalı biz burada biz de acıyor, yanıyoruz. Acımıyoruz mu? Niye acımayalım?
E tamam, acıyorsunuz ama ne yapıyorsunuz acıyıp da?
Benim eniştem benim. Efendim?
Ne yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Ne gibi tahminleriniz var? Nerede soruyorsunuz?
Beyefendi ben
Hani içi yanan insan bir arar, sorar, bir şeyler yapar. Ne yapıyorsunuz?
tabii ki arıyorum. Tabii ki arıyorum. Ben burada olmadığım için arayamıyorum. Ben eniştem her daim için yedi yirmi dört benim yanıma iki sene üç sene önce benim evime de gelirdi. Otururdu da kalırdı da.
Bir şey soracağım size.
Benim eniştemle hiçbir şeyimiz yoktu. Ama bundan yalan yanlış dönüyor. Tamam mı? Benim eniştem inşallah sağ selim bulunur, meydana çıkar, tamam mı? Benim eniştem ha benim eniştem daha çocuğumdu benim yanımda.
Dursun Hanım e, üç dört aydır evinden uzakta ya enişteniz. Niye uzakta olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Ni?
Bilmiyorum hanımefendi.
Sormadın mı ablana niye kocan yanında değil diye?
Hanımefendi ben yayında söylemek istemiyorum, tamam mı? Ben
Nasıl yani?
Hayır söyle canım, biz de
Evet.
Özel bir şeyse sesini kapatırız.
bilelim.
Nedir yani? Bunun bir sebebi mi var?
sesini kapatın, dışarıya yayından nasıl söyleyelim ben.
Neden? Tamam. Kısaca hemen anlatın.
Söyle lütfen.
Ben Antep'te yaşamıyorum beyefendi, hanımefendi, tamam mı? Ben İzmir'de yaşıyorum.
Tamam. Tamam.
Ben eniştemle bacım arasında evvel olan sorunların hepsini biliyordum. Ama şu an bilemiyorum. Niye bilemiyorum? Çünkü ben İzmir'de yaşıyorum.
Tamam da telefonla sürekli konuşuyoruz diyorsun ama son dört aydır,
Evet konuşuyorum.
Nimet.
son dört aydır babası.
Konuşuyorum. Benim eniştem evde durmazdı ki. Hanımefendi, Yıldız Hanım, İnci Hanım.
Efendim.
Benim eniştem evde durmayan bir insandı.
Bir saniye tamam, bir saniye,
Hayır.
Yemeğini yerde dışarı çıkardı.
bir saniye Nimet ablacığım, bir saniye.
Yemeğini yerde dışarı çıkardı.
Bir şey
İsim söyleme,
Ha, Nimet.
soracağım ama bu, bu ihbardır.
isim söyleme.
Nimet.
İsim
Nimet.
Bir saniye.
söyleme.
Nimet ablası.
E, ablacığım enişten evde durmazdı diyorsun değil mi?
Evet.
Eniştene nasıl senin yatalak bakım maaşı alınıyor o zaman?
O dedeyin sorumluluğu.
Hayır canım, dedemin haberi yok.
Nasıl haberi yok ya? Hastaneye yatışından dedeyin haberi yok mu? Kağıdın dolanışından dedeyin haberi yok mu?
Tamam o zaman ihbardır bu yani, bunu ihbar edelim biz. Gezip dolaşıyor yani.
Orada pek çok kişinin haberi var. Bununla ilgili gereken de yapılacaktır. Deminki soruma cevap alamadım. Madem ki enişten evde durmuyor. Dört aydır evde yok ya, başka babasıyla yaşıyor.
Evet, evet.
Niye yaşıyor diye sormadın mı Dursun Hanım'a hiç? Niye gelmiyor eve diye.
Hanımefendi. Bak ben isim geçmesin dedim. Gene benim ismimi orada getirdiniz, tamam mı?
Efendim?
Benim ismim çıkmasın dedim, tamam. Benim eşimle benim burada...
Ben isminizi söylemedim yalnız hiçbir şekilde.
Orada beyefendi söyledi, tamam mı?
Uyardım, uyardım, ağzına uyardım söylemeyin diye. Ben asla isminizi paylaşmadım, uyarımı da
İzmir'de.
Evet, benim ismim geçmesin benim orada.
yaptım. O da dikkat edecek. Tamam, ismin çok da önemli değil. Enişten kaybolmuş, ismin çıksa ne olacak? Madem sorun yok, çık gel buraya de ki ben ablamla yan yana duracağım, böyle arayacağız
Benim
Evet.
enişteyi de. Allah aşkına yapmayın ya.
Birlikte arayalım, gel ablacığım burada birlikte arayalım.
Tabii saklayacak bir
Biz niye ismimizi
sesim
şey yoksa isminizi
gizlemedik?
kısıntılı mı?
gizliye saklıyorsunuz.
Sesim orada kısıtlı mı? Görükmeden dışarıda yankı yapılmıyor.
Efendim?
Anlayamadım.
Vallahi anlamıyorum, çoğunu anlamıyorum. Dursun Hanım.
Alo.
Ben demin yani eniştenizin niye evde olmadığını soruyorum, kız kardeşe sesleniyorum. Ablana sorduğunda ne dedi sana?
Ben evet evet. Evet evet ben söyledim. Kayınbabam salmıyor dedi. Kayınbabam salmıyor dedi. Kocamı yanıma dedi. Bak kaç sefer ben konuştum.
Kayınpederi mi? Hanımefendi, kayınpederi mi zorla alıp götürmüş Hüseyin'i evden?
Vallahi bak orasını bilmiyorum. Kayınbabam salmıyor. Benim eşimle benim arama giriyor dedi. Bunu kaç sefer bana söyledi.
Niye yapıyormuş bunu?
Dedim kızım dedim.
Bundan ne çıkarı varmış Şıhlı Bey'in?
Ben dedim kızım bak dört, he, kızım dedim. Şey yap dedim bak kocan git sen dedim kayınbabana söyle dedim al dedim. Abla dedi ben oraya koymuyor dedi. Hatta dedi benim dedi.
Niye götürmüş, niye götürmüş? Bundan bir çıkarı mı varmış onu soruyorum.
Bilemiyorum hanımefendi. Ben çünkü fazla şeyim yok, şey etmiyorum. Evvel ben çok içli dışlıydım. Ben şimdi şu an içli dışlı değilim.
Bakın, ee,
Herkes de biliyor bunu. Ben dur kız kardeşimin evine gittiğimde Hüseyin el etmiş parayı Gürcü ablama vermişti bak. Orada Gürcü ablaya vermişti. Gürcü abla, biz Gürcü
evet.
Evet evet.
ablanın yanına gittiğimizde Gürcü abla dedi ki
Mikrofon verir misiniz Gürcü Hanım arkadaşlar? Arkadaşlar.
Elindeki paradan kastım da yedi buçuk lira falandır. üç liradır, iki
Hayır,
hayır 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 yedi
liradır.
hayır, hayır, hayır. Bir maaşını çekmiş, Dursun evde yokmuş.
buçuk değil beyefendi.
Annene vermiş ya, geri
Hayır nereden yedi buçuğu?
E burada
dönmüş.
üç liradır, altı
Hayır, hayır,
Hayır hayır
liradır falandır.
çok
hayır.
hayır, hayır. beş yüz.
enteresan bir şey.
Gürcü abla karşıma gelsin konuşsun.
Bir insan kayıp, ölü mü sağ mı belli değil.
Sen konuşma Gürcü ablayla
Hep sürekli paraya
üç liranın dört lira.
benim sorunum Gürcü ablayla
geliyor. Sürekli
Bu arada
benim.
paraya geliyor sorun.
da ben Baldız'a hanımefendiye söyleyeyim. Yani Hüseyin Bey'in evden gitme nedeni işte sizin yeğenlerinizle ilgili babalarını dövdükleri için verilen mahkeme darp kararı. doksan yaşındaki baba da kendi de dövülmüş o arada. Onu korumak için alıp başka bir eve gitmiş. Tam tarih aynı.
Hanımefendi siz az önce benim size bir şey söyledim. Siz bak orada Mehmet orada girdi lafı konuşturmadı bana.
Buyurun. Nasıl?
Özür dilerim, buyurun, devam edin.
Ha, bak biz kendi konuşurken yayında nasıl dinliyoruz?
Tamam, özür dilerim, devam edin.
Nasıl dinliyoruz mesela? Kendi de bizi dinleme zorunda yani o, madem orada şey diyorsa.
Dinliyor dinliyor da cevap versen. Cevap ver.
Evet. Ben bunun evine gittiğimde bu Şıhlı amca iki kuva yoğurt getirmişti benim kız kardeşime. Bak dinle beni. İki kuva yoğurt getirmişti. O sırada benim kız kardeşimi Şıhlı amcayla tartışmışlardı. Şıhlı amca benim kız kardeşimi dövmüştü. Benim gittim kere kız kardeşim bayılmıştı.
Kim dövmüştü?
Telefon ettiler bana, dediler böyle böyle.
Şıhlı amca.
Ben aldım kızım, kız kardeşimi aldım hastaneye götürdüm.
Oğlum diyorum.
Amca, Şıhlı amca dedim yalan desin karşımda. Yalan desin.
Şikayetçi oldunuz mu?
Ben dedim ki
Neden şikayetçi
Şikayetçi
yok
olmadınız?
oldunuz mu?
neden oğlum? Aileler, aile dedim sorumlular.
Hastaneye, has, yalnız bir şey söyleyeceğim. Dövüldüğü için baygınlık geçirip hastaneye gittiğinde biri zaten adli makamlar devreye girer.
Aynen.
Ne dediniz oradakilere?
İfadesini alır.
Niye geldik dediniz?
Hayır, benim kız kardeşim zaten sinirden devamlı bayılıyor hanımefendi. Sinirlendiği gibi bayılıyor. Darbı yok, bir şey yok. Enişte kayınbabası vurmuş kendini, o da orada bayılmış.
E darbı ya dayak yedi dediniz, darbı yok
Biz aldık hastaneye
Darbe yok.
diyorsunuz.
götürdük telefon gelince.
Nasıl iş bu?
Tamam mı?
Sinirlendi, bayıldı.
Sizin bay... Ben size bir son soru sormak istiyorum çünkü çok detaylarda boğuluyoruz. Asıl sorulara cevap alamıyoruz. Sizce ne oldu eniştenize?
Vallahi bilmiyorum. Ben şimdi eniştem inşallah sağ salim çıkar gelir. Ben şundan şüpheleniyorum. Bak eniştemden dolayı.
Kimden şüpheleniyorsun?
Belki de eniştemi, belki de eniştem saklı Filizgil'de yahut da Mehmetgil'de bir yerde saklı
Gel ava.
Gel.
Gel evimizi ara.
benim eniştem. Ben ondan da şüpheleniyorum.
Tamam tamam şüphe.
Saklıyorlar diyor.
Niye
Keşke saklı olsun.
Tamam tamam.
saklasınlar onu sordum demin de.
E, bacımdan boşandırmak için.
Keşke saklansa.
Tamam, dikkate alalım.
Boşansın diye saklıyorlar.
Saklamasına, sak, boşanmak için saklamasına
Saklamaya gerek yok.
Keşke saklansa.
gerek yok. Zaten vasisi var.
Tamam dik.
Yani gider mahkemeye, Hüseyin Bey'in bile gitmesi, yani kaybolan kişinin bile gitmesine gerek yok.
Bacım boşanmak istemediği için.
Gidip boşatırlar.
Bacım da boşanmak istemiyor. Bacım boşanmak istemediği için.
Boşanmak istememesi hiçbir şey fark etmez.
Bacın boşanmak istemiyor mu hiçbir şekilde?
Ses kaydı. Ses kaydı versinler ya.
İstemesiyle ilgisi yok onun.
Hiç istemesiyle ilgisi yok.
Ses kaydını versin artık.
Onun yerine vasisi kimse o
Boşanmak
Bilmiyorum.
gidecek.
istemiyorum. Şu ses kaydı verilsin artık.
Beyefendi benim küçük kardeşimi, bak küçük
He şu şey mi?
Kardeşi boş...
kardeşimi de
Şunu bir atlamayalım da Filiz'le kim hangi kız kardeş Gürcü.
Diğer yok, diğer kaynım.
Diğer kaynı saklıyorlar diyor Hüseyin'i onu Dursun'dan boşatmak için. Dursun Hanım sen de
Soralım evet, soralım.
Ben buradayım, evim orada.
böyle mi düşünüyorsun? Bir saniye.
Boşanmak istiyor muymuş?
Dursun Hanım sen de böyle mi düşünüyorsun?
Ben genler iftira atıyor Allah'ından babamgil
Beni
Şimdiye kadar kimse iftira atmadı.
hepsi bizim üstümüze geliyor.
Sence de onlar mı saklıyor Hüseyin'i?
Genler bizim üzerimize geliyor. Belki de genler saklıyor. Yani genler biz iftira attığına göre genler saklıyordur.
Saklıyor.
O zaman al gel ara.
Saklıyorlar boşansın diye, sonra da gelip televizyonda niye buraya çıkıyorlar?
Genlerin yanlarında kaybolmuştur.
Arıyorlar o zaman.
Evet.
Ha?
Ya man...
Vallahi onlar her şeyi beşarlar. Yapar her şeyi de beşarlar onlar.
Ya bilmediğimiz bir şey mi var?
Öldürdük, gömdük geri.
Bir söyle arkadaş, bu dede neymiş ya?
Biz de bilek yani biz de bilmiyoruz.
Yani bir bilelim biz bir...
Deden Yakup'la Resul dedeni dövüyor da. İnci Hanım.
Evet dinliyorum Dursun.
İnci Hanım.
Dinliyorum.
Dinliyor mu?
Evet dinliyorum, anlat.
Yakup'la Resul dedesini dövüyor da dedesi Yakup'la Resul gittiği gün Hüseyin'le geldi oturdu.
Ee, sade yirmilik üç yüz kağıt, sade yirmi milyondu paranın hepsi yirmi idi. Kapının önünde şu büyük divanda, benim oturduğum divanda Hüseyin oturuyor. Ben de karşıda oturuyorum. Dedesi de geldi, Resul kalktı elini öptü, gidecek o gün. Kalktı kapının önüne üç yüz milyonu attı gitti. Dövüyor da bu parayı niye vermiş dedesi Resul'a.
Mantıklı.
Vicdan.
Mantıklı.
Neden
Torunu çünkü.
Askere
veriyor?
Mantıklı.
giderken yani dövüyormuş.
Çünkü torunu askere gidiyor.
O kadar kötülük
Torunu.
Bak
görmüş, niye vermiş
Ya dövmüş
Gülender Hanım bir şey söyleyecek.
diyorum ben sana.
ama döv,
Evet,
Aynı Yakup'a da
bir gün önce
dövmüş kişiye
öyle
dövdüğü kişiye
verilmez.
Yalan
yaptı.
üç yüz lira para vermez ya.
söylüyor. Yalan.
Hah.
Dedesi parayı niye verdi dedesi?
Dövdüğü kişiye diyorum niye para veriyor? Yani ondan şey görüyor da zulüm görüyor da diyorum İnci Hanım.
Dedesi parayı niye verdi? Torunum diyerekten verdim. Üç yüz çıkar attım, içeri girmedim.
Duymuyordu bak nasıl duydu?
Elimi kalklı öpmedi. Sen dedin ki kalk git dedenin, dedenin elini öp dedin.
Baba yok yalan söyleme, içeri girdim oturdum.
Tek tek.
Kapıda geldi benim elimi öptü utanmadan.
Hüseyin görmezsin dedin.
Kitap.
Söyle karıştırma.
Bak öperse de utanmadan öptü diyor.
Ben gene vicdanım haber etmedi, üç yüz kağıt para verdim.
Öpmezse de saygısızlık yapıyor diyor.
Yalan söyleme. Ne vermişim? Yanına vardı, otağı, otağı akla gitti.
üç yüz kağıt parayı kapının önüne attın, içeri kapının büyük odanın, Hüseyin görmesin dedin.
Aklı da gitti. O da koşladı yerden kalk kalkmadı.
Çocuklara söyler dedin.
Sen dedin ki kalk dedenin elini öp dedin.
Baba çok yalan söylüyor, milleti birbirine düşürüyor.
Geldi benim açtı elimi öptü.
Benim
Utanmadan.
Valla böyle bir yere varamayacağız.
eltilerim de kötü değil,
Biz çünkü
Ben oraya sayaktan
kaynılarım da kötü
aynı
verdim.
değil, görümcelerim de kötü değil.
şeyler. Yani bir saniye, bir saniye lütfen Dursun Hanım ya.
Dövdüler kapının önünde ben dövdüler.
Pazartesi sen buraya geldiğinde inşallah.
Sen de şöyle kapının önünde seyrettin kendine. Niye böyle dövüyorsunuz, niye babanı dövüyorsunuz demedin. Seyrettin böyle. Yanıp da arabanın içinde zevkli oku ben dövüyor. Arkadaşlar tuttu korkmadı. Gel oğlum ben de dövdüm. Sen de geliyordun.